Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz namaz kılıyoruz. Peki biz kıldığımız bu namazın gerektirdiği ahlakı, hali, tavrı takınıyor muyuz? Yani namaz mı, ahlak mı? Bunun tartışmasını yapıyoruz. E peki ben de size şöyle söyleyeyim. Şimdi Mısırlı bir alim Ettedeyyinül Mahşuş bir tane eseri var. Burada aldatıcı dindarlıktan bahsediyor. Yani sen gidiyorsun, namaz kılıyorsun, orada burada veyahut da gece kalkıyorsun, teheccüd kılıyorsun. Ama insanların içine girdi mi veyahut da arka tarafta öyle bir işler yapıyorsun ki onun bunun hakkına giriyorsun, onun bunun dedikodusunu yapıyorsun, ona buna zulmediyorsun. Ve geliyorsun insanların önünde bir namaz kılıyorsun ve kıldığın bu namazla da bunu telafi etmeye çalışıyorsun. Ve insanlar da böyle gördüğünde vay be ne namaz kılıyor. Yani imreniyorlar sana, böyle bir namaz bize de nasip olsa diye imrenirler. Ama halbuki bilmezler ki arka tarafta nasıl dalavere işler yaptığını. Yani dini, namazı aldatıcı bir ibadet haline getirmeye çalışıyor böyle aldatıcı dindarlık. E peki men gashşana feleyse minna, yani aldatan bizden değildir diyen Muhammed Aleyhisselam değil mi? El İslamu husnul huluk, İslam güzel ahlaktır diyen Muhammed Aleyhisselam değil mi? E bu senin iman ettiğin peygamber değil mi? E nerede bu namazın gerektirdiği ahlak, gerektirdiği ibadet? E namaz mı, ahlak mı? Yani hayat mı su mu demeye benziyor bu. Nasıl ki hayat olmadıktan sonra suyun herhangi bir ehemmiyeti kalmıyor, ahlak da olmadığı sürece yaptığın hiçbir ibadetin ehemmiyeti kalmıyor. Çünkü bu havanda su dövmeye benziyor. Bir süre sonra sönüp gidecek. Yaptığın bütün ibadetler, bütün o gördüğün zahmet boşa, boşa küre çekmek. Bir namaz kılıyorsun, sonra arkasında gidiyorsun, onun bunun dedikodusunu yapıyorsun. Veyahut da ona buna zulmediyorsun, hakkını yiyorsun. Veyahut da öyle haksızlıklar yapıyorsun. Sonra ben gideceğim umreye, bir umreyle hepsini sıfırlayacağım. E peki yaptığın o kadar haksızlık, o kadar zulüm, o kadar insanın hakkına girdin. E bunlar nerede kaldı? Eğer biz bu taraftan bakarsak Efendim, Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra e, Abbasi döneminde veyahut da Emevi döneminde olsa gerek Haccacı Yusuf, yani hatta Haccacı Zalim diye ün salmıştır bu hükümdar. Ve hatta bu hükümdara yetişen sahabelerden de vardır ve bunlardan meşhur olan Enes bin Malik de vardır. Haccacı Zalim. Yani bu Haccacı Zalim öyle zulümler yapmıştır ki kaç bin tane Müslümanı kesmiştir bakın. Ama biz baktığımızda bu da namaz kılıyordu. Namazında niyazında biriydi. Eke, peki biz şimdi hangisini baz alacağız? Bunun namazını mı, ibadetini mi? Yani bunun ahlakını mı, namazını mı baz alacağız?
Yani e, namaz mı ahlak mı derken aslında e, bir mi sıfır mı, yani matematik anlamında konuşursak, matematikten konuşursak, nasıl ki matematikte e, bir olmadıktan sonra o bütün sıfırların hiçbir değeri kalmıyor. Yani sen istediğin kadar sıfır, o kadar ameli yap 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 ama o birin başında, o sıfırın başındaki biri bir çektik mi elde kalır sıfıra sıfır. Bu da öyle. Ahlaksızlık yaptım yani ona buna zulmettim mi o kıldığın namazı veyahut da tuttuğun orucun veyahut da yaptığın herhangi bir ibadetin herhangi bir ehemmiyeti kalmıyor. Yani çok klişe bir laf vardır günümüzde. Derler ya, namaz günde beş vakit, ahlak yirmi dört saat farzdır. Bu gerçekten de çok yerinde bir söz. Yani İslamiyet'in temeline baktığımızda da bu böyledir. Eğer kıldığın namaz seni o pislikten alıkoymuyorsa "Es-salatu tenha anil fahşai vel münker" ayette böyle buyuruyor. Namaz o kötülüklerden insanı alıkoyuyor. E koymuyor. Yani bizim bildiğimiz namaz bu. Ve e, veyahut da اَلَّذ۪ينَ مَعَ صَلَاتِهِمْ سَاهُمْ bakıyorsun onlar namazında diyor gösteriş yapıyorlar yani. Bunu bir kibir olarak kullanıyor, gösteriş yapıyor. E peki bunun kıldığı namaz nerede? Ahlakı nerede? Yani bu namazı e, bir büyüklenme aracı olarak, olarak kullandı bakıyorsun bunu. Yani namaz öyle bir hale gelmiş ki e, ahlaksızlığı telafi etme gibi bir ibadet haline gelmiş namaz veyahut da oruç. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Der ki bir insanla bir iş yapacağın zaman veyahut da ona baktığında e, yani onun ahlakını veyahut da siretini e, merak ettiğinde onun namazına, orucuna yani onun ibadetine bakma. Bir insanı nereden tanırsınız? Onun ahlakına bak, onun ticaretine bak, onun insanlarla olan ilişkisine bak. Bunlarla insanları tanırsın. Ha biz burada ahlak e, ahlak bu kadar ehemmiyetli derken namazın hiçbir ehemmiyeti yok veyahut da namazı saf dışı bırakmak gibi bir şey yok ortada kesinlikle. Namaz çok büyük bir ibadet. Bunda zaten hemfikiriz. İmanın şartlarına baktığımızda e, imandan sonra yani Allahu Teala'ya şehadetten sonra, imandan sonra gelen ilk ibadettir namaz. Çok büyük bir ibadet. Ama bu ibadeti yaparken de bunun gereklilikleri var. Eğer sen bunu yapmadıktan sonra ne iş olursa olsun imanın bile bir süre sonra tehlikeye girer. Yani Rabbim bizi ahlaklı olarak bütün ibadetlerimizi yapmaya gayret etsin. Bu yönde bize azim gayret versin, sabır versin. Hasılı e, akıllı bir insan için bu kadarı kafi bence. Haydi selametle.